Bekler misin?
ܬܘܕܝ، ܬܘܕܝ، ܐܠܗܐ ܢܛܪ. ܐܝܕܪܒܐ ܗܬܘ؟
ܟܡܢ ܠܝ ܚܢܡ ܐܙܐ ܕܥܝܪܐ ܣܬܐ ܠܐ؟
ܟܡܢ ܠܝ ܚܢܡ ܕܥܝܪܐ.
ܕܥܝܪܐ، ܦܐܫ ܡܘ ܪܘܚܐ.
ܫܠܡܐ ܥܠܝܟܘ.
ܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ، أهلا وسهلا.
ܫܝܢܐ.
أهلا، أهلا، ܥܝܢܝ. أهلا.
ܐܝܕܪܒܐ ܗܬܘ؟ Vaktimiz nasıl geçiyor? Dolaşmakla geçiyor. Dostlarımızı ziyaretle geçiyor. Burada eski kiliselerimiz var, tarihlerimiz var. Onları ziyaret ediyoruz. Ondan sonra arkadaşlarla zaman geçiriyoruz. Kahve içiyoruz, çay içiyoruz. O öyle.
Süryanice de konuşuyoruz.
Tabii ki Süryanice konuşuyoruz. Süryanice bizim ana dilimiz. Süryanice konuşmamak olmaz.
ܣܡ ܐܠܡܢܝܐ ܐܬܝ، ܘܐܚܢܐ ܓܒܪܐ. ܓܒܪܐ ܥܕܘ، ܫܝܢܐ.
Tabii ki heyecanla geliyoruz buraya. Ne kadar biz Almanya'da yaşıyorsak da buraya geldiğimizde her sene de bizim heyecan daha fazla oluyor.
Belki biz oralarda yaşıyoruz ama aklımız, fikrimiz hep burada.
Her şeyini özlüyorum ben buranın. Her şeyini, yemeğinden tut, içmesinden tut, yatmasından tut, her şeyini özlüyorum buranın. Tabii ya, çabuk geçiyor işte. İnsan gitmek istemiyor buradan ama mecburdur bazı seferler, mecbur gidiyor işte. İzin bittikten sonra mecbur gideceğiz.
Yani gitmek istemiyor, kopmak istemiyor.
Vallahi kopmak istemiyorum buradan. Yani şabtat
ܐܝܕܪܒܐ ܦܝܬ ܥܡܘ؟
ܒܣܝܡܐ ܦܝܬ. Her insan yaşadığı için, isterse Hristiyan olsun, isterse Müslüman olsun, isterse Ezidi olsun, birbirleriyle yaşıyorlar ya. O işte güzel.
Şimdi yurt dışından gelenlerle tabii ki bizim de moralimiz daha fazla, moral depoluyoruz, keyfimiz geliyor. Gelenlerle, gidenlerle de dertleşiyoruz. Anılarımızı, çocukluğumuzu gelen arkadaşlarla. Tabii ki çok güzel bir duygu.
ܟܝܣܐ ܗܕܐ.
الحمد لله، ܐܚܢܐ ܣܬܐ ܟܝܣܐ ܢܐ ܒܨܝܕ ܐܠܗܐ، ܕܘܣܬܢ ܚܘܬܝ ܟܘܢ ܩܕ ܟܘܬܝ. ܐܚܢܐ ܣܬܐ ܟܒܘܣܡ ܠܒܝܢܐ. Avrupa'dan gelenler diyor, o kadar birbirimizi burada göremiyoruz. Yurt dışında, Amerika'dan olsun, Avrupa'dan olsun. İşte Midyat'ın özelliği bu göbek. Ortak nokta burasıdır. Buluşma yeri burasıdır. Yıllar sonra, 20 yıl sonra, 30 yıl sonra, o vay arkadaş, vay tanıdın mı, tanım, en güzel. Yani benim ilgimi çeken en güzel olay odur.
Biz Almanya'da kalıyoruz 40 senedir. Benim kayınpederim de 45 sene olmuş Almanya'da. Geçen sene izne geldik buraya, çok beğendik. Memleketi, toprağımızı çok beğendik. Ya kayınpederi Zekicim dedi, bir ev yapalım izin için. Burada geçen sene başladık. O gördüğünüz gibi bu sene bitirdik evi. Hava çok güzel. Bu havayı biz Almanya'da yok. Bizim hava, böyle hava yok bize. Bu havayı çok beğendik. Sıcak, güzel. Burada geziyoruz, yemek geziyoruz, tozuyoruz Midyat'ta, Estel'de. Yani öyle geçiriyoruz.
Çok güzel, çok güzel ama çok çabuk da geçiyor. Yani bir yatıyoruz kalkıyoruz geçmiş sanki bir gün için gibi. Otomatisch, yani so Toprağımıza, en rahat toprağımıza. Deniz yok bak, deniz yok ama yine denizden daha güzel. Bak mesela ha, burada mesela eskide kalıyordular bizim Süryaniler.
Evet.
Şimdi niye biz buraya geliyoruz? Almanya'da görmüyoruz bunu. Burada bütün halklarımızı görüyoruz. Süryani dilimizi konuşuyoruz. Almanya'da Almancalı olduk. Burada yani dinimizi ve kültürümüzü burada görüyoruz ve öğretiyoruz. Gençlerimizi de buraya getiriyoruz. Öğrensinler. Kültürümüzü öğrensinler. Gerçekten kültürümüz buradadır.
عمرها 200 سنة.
Süryani vatandaşlarımız da, Ezidi vatandaşlarımız da bağlarını hiçbir zaman koparmadılar. Özellikle huzur ortamında sağlanmasıyla birlikte Süryani vatandaşlarımız ilçemizi tercih etmeye başladılar. Bizler de onları dört gözle bekliyoruz. Gerçekten geldikleri zaman ilçemize renk katıyorlar. Yatırımlarıyla, evlerini onarmalarıyla biz onları sürekli ilçemize bekliyoruz. Geldikleri zaman biz mutlu oluyoruz, huzur buluyoruz. Onlarla ilçemiz daha güzel. Her zaman onları ilçemize bekliyoruz.